Herkese selamlar arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümü neden yayınlanmadı? Tüm detaylar bu videomuzda olacaktı. Normalde cuma akşamlarının vazgeçilmez dizisi olan Yalı Çapkını bu hafta yayınlanmadı. Videomuzun detaylarına geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenerek bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Yalı Çapkını bu hafta neden yayınlanmadı videomuzun detaylarına geçelim. Videomuz sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere seçim haftasına girmiş bulunmaktayız. Bundan dolayı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çoğu kanalda ortak yayında olarak canlı yayın yaptı. Bundan dolayı çoğu dizimiz cuma akşamı yayınlanmadı. Merak etmeyin yani arkadaşlar, dizi yayından falan kaldırılmadı. Peki bu hafta yayınlanmayan yeni bölüm ne zaman yayınlanacak diye soran arkadaşlar için seçimden sonraki ilk hafta yayında olacaktır. Yalı Çapkını efsane bir bölümle sevenleri karşına çıkmaya hazırlanıyor. Kimler Yalı Çapkını'nı severek izliyoruz diyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak sayımızı gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın bu hafta neden yayınlanmadığını açıkladık. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan özel yayına vardı. Tüm kanallarda neredeyse, bundan dolayı birçok dizi bu akşam yayınlanmadı arkadaşlar. Yalı Çapkını ile ilgili merak ettiğiniz her şey kanalımda mevcut. Kanalı takibi almayı unutmayın. Yalı Çapkını yeni bölüm neden yayınlanmadı ile ilgili videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Yalı Çapkını fragman analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.